Allah Azze ve Celle Hazreti Musa'ya at elindekini korkma dedi. Onlarınki yalandan ibaret. At elindekini. Asayı atınca ejderha oldu ve hepsini yutuverdi. Bunu görünce sihirbazlar onun bir sihir olmadığını anladılar. Sihri en iyi bilenler onlardı. Sihir onun bir sihir olmadığını anladılar. Ve ulqiye seharetu sacidin. O sihirbazlar secdeye kapandılar. Kalu amennâ bi rabbil alemin. Dediler ki alemlerin Rabbine iman ettik. Rabbi Musa ve Harun. Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik. Firavun siz dedi bana sormadan mı iman ettiniz? İşte bu firavunluktur. Firavunlar işte böyledir. İmanınızı bile onlara soracaksınız. İşte bu firavunlaşmaktır. Ahiretinizi bile onlara soracaksınız. İşte bu firavunlaşmaktır. İbadet için onlardan izin alacaksınız. İşte bu firavunlaşmaktır. Camide itikafa girmek için devletten izin mi alacağız? İtikaf ibadet midir, değil midir? İtikaf için devletten izin mi alacağız? Bunu kabul ettiğimiz takdirde yarın namaz için de izin alacaksınız derlerse ne yapacaksınız? İnanmak için, tevhide iman etmek için, Allah'tan başka ilahın olmadığını söylemek için, sahte ilahları reddetmek için onlardan izin mi alacağız? Bir toplum kendini bu kadar aşağılarsa o toplum kullara kul olmaya layıktır. O toplum her türlü zillete layıktır. O toplum sömürülmeye layıktır. O toplum üzerine binilmeye layıktır. O toplum boynundan tutulup çekilmeye layıktır. Firavunları Firavun yapanlar kitlelerdir. Firavun bir insandır. Bu yönüyle milyonların içindeki her fertle eşittir. Kitleler milyonlardır. O Firavun'la karşı koyabilirler. Karşı koymuyorlarsa, o firavunları firavunlaştırıyorlarsa, itaat etmekle, onları yüceltmekle, onları alkışlamakla, onlara rey vermekle, onları firavunlaştırıyorlarsa, elbette kendileri de bundan mesuldür.